Yeniden merhaba arkadaşlar. Üçüncü ürün tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugün tanıtacağım ürünler yine özellikle gece işinize yarayacak, gece bisiklet süren arkadaşlar için bisiklet çakar lambaları. Bu ışık, bunu ben daha önce söyledim. İlk söylediğim ışık buydu. Bu ışık şöyle göstereyim. 100 lümen gücünde, yani ortalama bir ışık gücünde, akşam size rahatlıkla görebilecekleri bir ışık türü, ışık derecesi. Kutudan çıktığımızda içinde ne geliyor? Bir adet şöyle göstereyim. Şu Samsung şarj aleti dediğimiz normal herkese uyumlu olan şarj aletiyle birlikte geliyor ama kablosu çok kısa. Yani açıkçası daha yavaş şarj ediyor bana göre. Ben evde kendi şarj aletime takıyorum. Daha hızlı şarj ettiğini biliyorum. Işığın görünümü şöyle şu şekilde. Hemen üstünde düğmesi var. Bu düğmeye basılı tuttuğunuzda aktif oluyor. Hemen şurasında şarj soketinin girdiği yeri var. Girişi var. Burada da kelepçe gibi bisikletin gidonuna bağlayacağınız kısım var. Hemen diğerine geçelim, diğer ürüne. Bu da diğerini kullandıktan sonra çok memnun kaldığım için ikincisini ve daha parlak olanını. Diğeri 100 lümende, bu 150 lümen. Yaklaşık olarak 150 lümenlik bir ışık. Bunun da kutu içeriği aynı sayılır. Neredeyse aynı. Yine kutunun içinden ışık çıkıyor. Yine düğmesi gördüğünüz gibi üst tarafta. Şurasında yine girişi var. Şarj girişi var. Bunun da şarj girişi diğeriyle aynı. Şöyle göstereyim. Yine Samsung şarj aleti var. Yanında şöyle göstereyim. Çince anlaşılır bir dilde yazılmış bir kullanım kılavuzu var. Bir de yanında diğerinde takılı olarak gelen ama bunu da sizin ayarlayabileceğiniz bir aparatı geliyor. Şurada gördüğünüz boşluktan şurayı geçiriyoruz.
Göstereyim. Aynı zamanda bu şöyle şu şekilde bisikletinizin artık pozisyonuna göre aşağı yukarı oynayabiliyor. Şöyle şu şekilde. Ve yine aynı şekilde kelepçe gibi bir bağlama yeri var. Şimdi ışıkları göstermeye geçelim. Işığı kapatabilir miyiz? Üstündeki önce düşük olanını açayım. Üstteki düğmesine basılı tutuyoruz. Basılı tuttuğumuzda bizi önce gördüğünüz gibi çakarlı bir versiyonu karşılıyor. Kırmızı yanan bir modu var. Sadece kırmızı. Daha düşük bir kırmızı var. Sadece mavi yanan bir kısmı var. Kırmızının yanıp sönen bir kısmı var. Bir de böyle bu şekilde yanan bir kısmı var. Yine basılı tutaraktan kapatıyoruz. Şimdi diğer ışığımıza geçelim. Diğer ışığımızın da üst düğmesine bir kere bastığımızda otomatik olarak açılıyor. Önce kırmızı. Yine kırmızı yanıp yanıp sönüyor. Mavi. Mavi yanıp yanıp sönüyor. Yine çakar modumuza geçtik. Sonra yine aynısı devam ediyor. Bunu da kapatmak için basılı tutuyorsunuz. Duvarda da göstermek gerekirse önce düşük ışığı göstereyim. Bir dakika, hangisiydi? Evet. Çakarı bu şekilde. Şimdi diğer yüksek olan 150 lümenliğe geçersek onun da ışığı zaten direkt kafadan belli oluyor açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yanıyor. Zaten ışıkları açabilir miyiz? Zaten diğer videolarda da olduğu gibi bu ikisini de burada anlamanız güç. Ben bunları yine diğer videolar gibi bisikletin üstünde sizlere uygulamalı olarak göstereceğim. Evet arkadaşlar, hava karardı. Şimdi sizlere bisiklet çakarlarını uygulamalı olarak göstereceğim. Bu elimdeki 100 lümenlik olan, bu da 150 lümenlik olan. 100 lümenliği bisikletin bu tarafına, 150 lümenliğini de diğer tarafına takacağım. Bakalım ikisi de nasıl aydınlatıyor, aralarındaki fark neler. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sağ taraftaki 150 lümenlik çok açık ara farklı daha çok parlak oluyor. Eğer gece bisiklet sürecekseniz almanızı tavsiye ederim. Bir sonraki ürün incelemesinde görüşmek üzere.